Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gecede melekler ve ruh Rablerinin izniyle her türlü iş için yeryüzüne iner de iner. Bütünüyle esenliktir o gece. Ta şafak atıncaya kadar. Cenab-ı Hak Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdiğini söylüyor. Ve bu Kur'an da Duhan suresinde ayet üçte de gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik buyuruyor. Ve bu Kur'an-ı Kerim, bu mübarek gece de Bakara suresinde ayet yüz seksen beşte de Ramazan ayı öyle bir aydır ki Kur'an o ayda indirilmiştir buyuraraktan Kadir Gecesi'nin de Ramazan ayının içerisinde olduğunu beyan ediyor. Ve aynı zamanda da Kur'an bu manada Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanıyor. Nereden? Levh-i Mahfuz'dan. Ve İbn Abbas da bu konuda buyuruyor ki Allahu Teala Kur'an'ı bir bütün halinde Levh-i Mahfuz'dan dünya göğündeki İzzet evine indirdi. Sonra teker teker vakalara göre yirmi üç senede Resulullah'a inzal etti buyurdu. Yani Kur'an bütünüyle Levh-i Mahfuz'dan çıkıp Cenab-ı Hakk'ın İzzet evine indirildi ve peyderpey yirmi üç sene gerekli oldukça, gerekli oldukça Cenab-ı Hak Kur'an'ı Hazreti Muhammed Mustafa'nın üzerinden insanlara tebliğ edildi. Ve Kadir Gecesi bu manada bir ismi de buradan mübarek bir gece olarak anıldı. O yüzden bu gecenin bereketi, hayrı, feyzi, lütfu, ikramı bol oldu. Yine Duhan suresinin bir ve üçüncü ayetlerinde Hamim, gerçekleri açıklayan bu apaçık kitaba yemin olsun ki biz onu kutlu, şerefli bir bereket yüklü bir gecede indirdik buyuruyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde bereket yüklü bir gecede indirildi diyerekten Kadir Gecesi'nin de aynı zamanda bereket yüklü olduğu nitelendiriliyor. Ve yine bu gece takdir ve hüküm gecesi.
Nasıl takdir ve hüküm gecesi? Çünkü yine Duhan suresi ayet dört ve beşte o gecede belli hikmetlere binaen Allah tarafından olmasına karar verilmiş her bir iş belirlenir. Tarafımızdan buyrulacak bir emir olarak indirilir buyurmuş Duhan suresinde de. O yüzden normalde Kur'an'ın indirilmeye başladığından itibaren o gecede Kur'an indirilmeye başlandığından itibaren o geceden itibaren no, dünyanın bütün hayat standardı, ekonomi anlayışı, dünyanın siyaset anlayışı, dünyanın askeri anlayışı, dünyanın sosyal hayatı, aile hayatı, savaşları, hatta diyebiliriz ki dünyanın kaderi değişmeye başlamıştır. Kur'an indirildikçe dünya üzerinde farklı olgular oluşmaya başlamıştır. Ne yazık ki şimdi Kur'an tam anlamıyla yaşanamadığından, tam anlatı anlamıyla yaşatılmadığından dolayı Kur'an'ın farkı fark edilemiyor. Kur'an'ın farkının fark edilebilmesi için gerçek manada Kur'an'ın gerçek manada dinin, dinin yaşanılması gerekiyor. Bu bireylerin yaşamasından öte toplumun yaşaması gerekiyor. Çünkü İslam tek başına bir birey dini değildir. İslam bir toplum, bir topluluk dinidir. Bir şehir dinidir. Aslında İslam bu manada bir entelektüel bir dindir. Bakın altını çizerekten söylüyorum. Entelektüel bir dindir. Çok özür dilerekten söylüyorum. Cahillerin anlayıp kavratmakta zorluk çekeceği bir dindir. Çünkü İslam belirli bir batini derinliğe, belirli bir entelektüel anlayışa, belirli bir fikri derinliğe ihtiyacı vardır. Çünkü o fikri derinliğe, o entelektüel anlayışa sahip olmayanlar ne yazık ki İslam'a en fazla kötülük yapanlardır. O derinliğe ulaşmayan, ne yazık ki ulaştırılmayan, Müslümanlar bu konuda hem dinlerini temsil etmede çok büyük yanlışlıklara uğruyorlar, hem de dinlerini bir başkasına anlatmada, tebliğ etmede başarılı olamıyorlar. Oysa o dini ilk yaşayan altın devir dediğimiz Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali, Hazreti Hasan, Hüseyin zamanındaki dini algı, dini anlayış ne yazık ki onlardan sonra kaybedildi. Ve ne yazık ki onlardan sonra o anlayışta, o anlayışta yaşanmadı. Dün e, abim ve Yusuf Hoca'yla bir de kim vardı yanımızda? Cafer vardı. Dün akşam basit bir şey söyledim. Dedim ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri münafıkların bütün listesini bildiği halde hiç kimseye söylemedi. Bir tek Hüzeyfetül Yamani'ye söyledi. Ve Hüzeyfetül Yamani de şu münafıktır demedi. Bakın böyle bir topluluk düşünün. Topluluğun içerisindeki bir kimse topluluğun içindeki münafıkları bildiği halde bunu faş etmiyor. Böyledir İslam. Hatta hani mevcuttur ya, böyle çok söylenir. Uhud'da, Uhud Dağı'nı terk eden okçular vardır. Hani Okçular Tepesi'dir. Bakın hiçbir hadis kitabında Okçular Tepesi'nde Okçular Tepesi'ni terk eden, Okçular Tepesi'ni terk eden sahabelerin isimlerini biz bilmeyiz. Bakın sahabelerin isimlerini bilmeyiz. Ve bu İslam'ın derinliğini gösterir bize. İslam'ın entelektüelliğini gösterir. Ve İslam'ın bu, bu konuda davranış biçimini gösterir. Hani bir kadın geldi Allah'ın Resulüne dedi ki beni temizle. Ne oldu dedi. Ben filanca ile zina yaptım dedi. Erkeği çağırdılar. Erkek dedi ki hayır yapmadım. Allah Resulü dedi ki bak o yapmadığını söylüyor. Bak işine dedi, devam et. Kadın geldi, ben hamileyim dedi. Beni temizle, beni öldür diyor resmen. O da diyor ki git çocuğunu doğur, git çocuğunu emzir gel. Ailesini tanışın, ailesine bakın. Bunların ailesinde kafasında bir sıkıntı olan var mı? En sonunda kadın çocuğunu da emzirdi. Aradan üç yıl geçti. İlla ki geldi beni temizle dedi. Allah Resulü onu recmetti. Sonra parmak uçlarına basa basa cenazenin başına gitti. Dediler ki ya Resulallah, hani parmak uçlarının ucuna basa basa gittin. O kadar melaike cenaze namazını kılmaya geldi ki ben onun, onların kanatlarına basmaktan inticap ettim dedi. Ve sahabeden bir kimse böyle kerih bir şey konuşacak oldu. Dedi ki susun.
Cennetlik birini görmek istiyorsanız bu kadına bakın dedi. Bakın İslam, İslam böylesine feraset, böylesine incelik, böylesine derinlemesine bir din. Ama ve lakin Müslümanlar kendi dinini öğrenmekten ve kendi dinini anlamaktan, kendi dinini yaşamaktan uzak oldukları için herkese her türlü iftirayı atar haline geldi.